Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. İkilinin setten kamera arkası muhteşem ve çok samimi kareleri geldi. Ben de o görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu akşam Sen Çal Kapımı dizisinin 37. bölümüne bakacağız arkadaşlar. Herkesten rica ediyorum, dizimizi TV'den izleyelim. Bu dizimizin reytingleri için çok önemli. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.